Yeri geliyor ring yapıyoruz.
Yani asıl olan kısımları başka, yani can sıkıcı kısımları başka, inanın yapısı.
Yani ağırlıklı olarak mesela buralarda
Daha çok medikal. Yani trafik kazasından ziyade daha çok medikal.
İki tane diyazem yaptık geçen İkisi de form falan hiçbir şey yok.
İyiydi, protokolde gidiyoruz zaten.
Kime gittiniz?
Ya sabahleyin şey var, gösterisi başlıyor. Diğer ambulansta ilaç eksiğimiz yok. Kontrol ettim, narkotikler sayıldı. Herhangi bir problem yok.
Oksijen tüpünü açın.
Tamam, var mı söylemek istediğiniz
Yok başka bir eksik. İyi nöbetler.
Oldu, teşekkür ederim.
Bayrampaşa bir, günaydın. Doktor Hatun Deniz Aytaç, A T T Selim Baykal, şoför Erdinç Kilyos. Defibrilatör çalışır durumda, oksijen yeterli, araç faal.
Buradan anons düştükten sonra her şey direkt Peki vaka konversiyon yani sinir krizi.
Hani tanıyorsam
Erkek bir arkadaştı. Hmm, Bayrampaşa üç yerinde midir? Hı hı, tamam, kolay gelsin.
Bayrampaşa bir acil vaka çıkışı. Merhaba. Şey herhalde değil mi? Sadece burada varmış galiba.
Evet. Alttan. Tamam baba, tamam, tamam.
Hadi devam edin. Hadi yürü.
Tamam.
Bayrampaşa, Bayrampaşa bir on bir Sağlık Merkez. Adresten hasta alındı. Bakırköy Sadi Konuk. Sadi Konuk'a nakil ediyoruz.
O zaman biz onu nereye vereceğiz oradan?
Bayrampaşa bir, Bayrampaşa bir on bir noktada.
O poşeti de kapıyı kapattıktan sonra kes. Aha, onu da indir.
Gelin bakalım şöyle.
Sedyeyi indiriyorum abi.
Bayrampaşa bir, Bayrampaşa bir on bir Sağlık Merkezi. Adresten hasta alındı. Haseki, Haseki'ye götürülüyor Bayrampaşa bir. Bekleme yapmayalım. Ambulansa yol verelim.
Nasılsın canım? İyi misin? Nedir şu andaki şikayetin?
Başım dönüyor.
Başın dönüyor. Evet. Göğsünde ağrı var. Peki canım. Şimdi hemen şöyle çevirelim.
Kalbi var zaten.
Hadi tamam, bir monitörize edeyim.
Kalbi var hastamızın.
Hadi bakalım, bir bakalım hemen. Kendini şöyle hı, yavaşça bize yardımcı oluyorsun. Alıyorsun.
Kaydır, kaydır, kaydır. Tamam.
Kaydır kendini.
Tamam, güzel.
Peki.
Yavaş. Şimdi hadi.
Bak ışığı yok abi.
Tamam. Şu kapıyı kapatayım hocam.
beş aydır yüz on ikide çalışıyorum.
yüz on ikiye kendi isteğinizle mi katıldınız?
Tabii ki kendi isteğimle. Her vaka sürpriz. Bilmediğiniz bir şeye doğru gidiyorsunuz. Neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Bu hem hasta açısından, hem hasta yakınları açısından, hem e, göreve devam ederken işte götüreceğiniz hastane açısından bir sürü handikapı olan bir meslek. Yani bizim işimizi zorlaştıran tek şey hasta yakınlarının paniği ve e, paniği oluyor. Onun dışında çok fazla da bir zorluk yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Hani ben onlara hak veriyorum aslında. Çünkü canının canı söz konusu. Dolayısıyla belki biz oraya üç dakikada, beş dakikada gidiyoruz ama onlara bu yarım saat gibi geliyor, bir saat gibi geliyor. Gittiğimizde ajite olabiliyorlar. Bizim gibi değil, hastayı algılayış biçimleri farklı olabiliyor. Belki bize göre çok basit bir şey ya da böyle hani e, çok da problem olmayacak bir şey onlar için çok sıkıntılı görünebiliyor. Ve o dediğim gibi dakikalar geçmek bilmiyor ve her seferinde hani bir geç kaldınız, işte hadi müdahale etsenize, hadi bir şey yapsanıza. Bundan dolayı çok ajite karşılaştığımız oluyor. İnsanların ajitasyonuyla karşılaştığımız oluyor.
Peki sizi darp ettikleri oldu
iki üç nöbet öncesinde elli üç yaşında bir terminal dönem, yani son dönem bir larynx kanseri, gırtlak kanseri diyeyim. Öyle bir vaka aldım. elli üç yaşında bir hastaydı ve ya oğlu e, biz müdahale ederken, hastayı taşırken bir şekilde o sürekli babasıyla konuşuyordu. İşte baba yazın tatile gideceğiz, baba hadi dayan, baba şöyle yapacağız, baba böyle yapacağız. E, bu beni çok etkilemişti, çok üzüldüm. Gözlerim doldu ve çocuğa artık lütfen sus, ne olursun sus demek zorunda kaldım. altmış yaşında bir hasta buradaki bir iş merkezinde beşinci kattan düşüyor. Oranın müdürü. Gittiğimizde eksi ve kesinlikle müdahale edilecek durumda bile değildi. E şundan dolayı üzüldüm. O hasta hasta değildi. Çok sağlıklı bir insandı. Sabah evinden çıktı ve işine gitti. Ve siz onu arıyorsunuz. Çocukları vardı, karısı vardı ve ona bir şekilde babanız, eşiniz öldü. Bu çok zor. Çünkü empati kuruyorsunuz. Yani ben de yakınlarımı kaybettim ve onların duygularını anlayabiliyorum. Hani şey vardır ya, e, bir şekilde tamam hekimsiniz, doktorsunuz ama aynı zamanda insansınız. Hani bunu da bir tarafa atamıyorsunuz. Yani ben de babamı kaybettim erken yaşta. Her ekste, her bir insan öldüğünde hep o geliyor aklıma. Benim yaşadığım acıyı biliyorum ve dolayısıyla empati kuruyorsunuz. Çok zor bunu onlara söylemek.
mu? İnsanlar
Genç bir hastaydı. Kendini asmıştı. Psikiyatrik sorunları olan bir hasta. Gittiğimizde aile müthiş ajiteydi. Yani genç kardeşleri vardı. Ee, sürekli bize bir şekilde hadi müdahale edin. kırk beş dakika, bir saat kadar müdahale ettim. Ee, döndürmek için o kadar çok uğraştık ki yani ve sürekli böyle hem müdahale ediyorum hem bir taraftan dua ederek hadi gel, hadi gel, hadi dön. Dönmedi hasta. Ee, ama üç gün boyunca kollarım ağrımıştı. Üç gün boyunca. Tabii ki uğraşıyorsunuz.
Peki bu yorgun yorgunluk sizi şikayet ettiriyor mu? Yani uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz.
Yok, etmiyorsunuz. Yok, etmiyorsunuz. Etmiyorsunuz çünkü o dönebilirdi. O zaman dünyanın en büyük mutluluğu belki. En büyük kazancı.
Yani o
Mesela yerinde müdahale yapıyoruz bazen evde hani e, hastaneye götürmeyi düşünmediğim bir hasta.
Evet.
Yerinde işte hipertansiyon, tansiyonla müdahale edip düşürebileceğimi düşündüğüm bir hasta.
Tabii ki bu müdahale sırasında bekliyorsunuz, hastayı takip ediyorsunuz. O arada işte sizinle sohbet ediliyor, ikramlar oluyor. Hani siz ne kadar reddetseniz de kibarca, ısrarla, hani bizim halkımızı biliyorsunuz böyle bir tarafı da var. Böyle şeylerle de karşılaşıyoruz. E mesela şey diyenler oluyor, kızım sabaha kadar senin için dua edeceğim diyenler oluyor. E bunlar da güzel şeyler.
Taraflar var mı?
Etkiliyor tabii ki. Mesela ambulanslara karşı çok daha duyarlı oldum. yüz on ikide çalıştığımdan bu yana. Mesela ben yüksek sesle e, müzik dinlemeyi çok severim. Artık o kadar yüksek sesle müzik dinlemiyorum. Çünkü diyorum ki arkamda bir ambulans olabilir ve duymayabilirim. Yol veremeyebilirim.
Ben yaklaşık on yıldır bu işi yapıyorum. Olumsuz müdahale derken şöyle bazen işte e, küfürler olabiliyor. Tabii ki o da acısından dolayı anlayabiliyoruz. Yani e, bizim aşırı tepkimizi gerektiren bir durum olmuyor. Daha çok çocuk veya bebek vakalarda duygusallık oluyor. Ya sonuçta biz de insanız. Ne kadar e, yaptığımız iş duygusallığı geri plana da itse sonuçta biz de e, duygusal olabiliyoruz. Yani bir keresinde bir vakaya gittik. Gittiğimizde kadın hipoglisemi komasına girmişti. Yani şekeri düşmüş, komaya girmişti. Ve evde bir bebeği var. Bir de on yaşlarında kız çocuğu var. Yani çocuk ne yapacağını bilmiyor. Anne zaten e, şeker komasından dolayı ne yaptığını bilmiyor. Ajite bir şekilde. İletişim kurmak mümkün değil. E, bebek orada ağlıyor. Yani içeri girdiğimizde bayağı bir etkilenmiştik bundan. Yani sonuçta e, bir şeyi yaşatmak için emek harcıyorsun. A, olmuyor. Biraz üzülüyorsun yani bu kadar emek harcadım, keşke yaşasaydı diyorsun. Yani e, zaten o evin içine girdiğinde, o hastayı gördüğünde ister istemez sahipleniyorsun. Senin yakın yakının veya senin e, tanıdığın birisiymiş gibi. Sonuçta senin e, görevini bir kenara bırak, vicdanen sen de e, yönlendiriliyorsun yani. Onu yaşatmak için uğraşıyorsun. Yoruluyoruz, uykusuz da kalıyoruz ama e, karşılığını aldığınız zaman zevkli. Severek yapmak önemli. Yani bu iş gönül işi. yüz on iki işi, ilk yardım işi, gönül işi.
Bir hayat kurtarmak her şeyden çok he, ne bileyim heyecanlı oluyor. Hastayı aldıktan sonra ambulansın içinde beş kişi oluyoruz. Bunlar hayatı benim ellerimde. O yüzden bunu düşünerekten İyi bir şekilde arabayı kullanıp ne bileyim uygun bir şekilde hastaneye yetiştirmek zorunda kalıyoruz.
Peki ne?
Trafik İstanbul'da çok yoğun olduğu için ilerlemekte çok zorluk çekiyoruz. Vatandaşlar bize yardımcı olmaya çalışıyorlar ama ne kadar da uğraşsalar kaçacak bir yol açacak bir zorluk çekiyorlar, yani zor yol açıyorlar. Seve seve yapıyorum bu işi. on altı senem geçti.
Evet.
Hayat kurtarmak gerçekten çok ciddi bir şey, çok iyi bir şey.
Günaydın Selim.
Günaydın hocam.
Nasıl geçti nöbetiniz?
Evet, iyi.
İyi bir problem var mı araç içinde?
Yok. Defibrilatör çalıyor, defibrilatör çalışıyor.
Peki. Oksijen tüplerini. Dolu.
Oksijen yeterli. Size iyi nöbetler.
Tamam. Sağ ol, teşekkürler.
A blok daire bir. Geldi onlar. Ha, bir de mi Ayşe? Çekmece dört size geldi mi peki? yüz on iki.
Ben asayişle görüştüm, doktorlara da bilgi verin.
Numara iki daire sekiz.